Aytemiz Alanyaspor, Süper Lig'in yirmi altıncı haftasında sahasında oynayacağı Galatasaray maçı hazırlıklarına yaptığı antrenmanla başladı. Aytemiz Alanyaspor, cumartesi günü sahasında oynayacağı Galatasaray maçının hazırlıklarına dün akşam Cengiz Aydoğan tesislerinde yaptığı idmanla başladı. Teknik direktör Çağdaş Atan gözetiminde yapılan antrenman koşu ve ısınma çalışmasıyla başladı. Daha sonra dayanıklılık içeren çalışmalar yapan Turuncu Yeşilli ekip, antrenmanı dar alanda çift kale maçla tamamladı. Alanyaspor hazırlıklarını bugün akşam saatlerinde yapacağı antrenmanla sürdürecek.